Girdi maliyetlerinin artması birçok ürünün fiyatlarına yansırken bir zamda birçok kişinin neredeyse her sabah mutlak suretle tükettiği simit ve poğaçalara geldi. Ülke genelinde una ve susama gelen zamlar vatandaşların cebine de yansıdı. Simit ve poğaça fiyatları 5 TL'den 7 TL'ye kadar yükseldi.
Son zamanlarda girdi maliyetlerinin yükselmesi birçok ürünle peş peşe zamları beraberinde getirdi. Bunlardan nasibini alan bir diğer ürün ise simit poğaçaları oldu. Hepimizin sabahları olmazsa olmazlar arasında yer alıyor. Mutlak suretle işimize giderken uğruyoruz ve simidimizi alıyoruz, poğaçamızı alıyoruz. Bakalım burada son durum ne? Fiyatlar ne oldu? Nereden nereye geldi? Ustamıza soracağız. Efendim durum nedir?
Vallahi durumlar susamlara falan zam geldiği için mecburen simitlere, mamullere zam gelir. Bunlar zaten zam yaptığımız zaman bizim cebimize giren bir şey yok. Susama yapılan zam zama gidiyor zaten. Cebimize bir şey kaldığı yok yani. Onun için mecbur yapmak zorundayız. Yapacak bir şey yok.
Peki ürünlerimiz ne kadardı? Ne kadara geldi şu anda?
Yani 6 liraydı, 7 lira oldu. Poğaçalar 7 liraydı, 8 lira oldu şu anda.
1 liralık bir zam var.
1 lira bir zam yaptık yani.
Peki özellikle una ve susama ne kadar bir zam geldi?
Una ve susama şu anda 400 liraya un alıyorduk. Şu anda 550 lira un. Susamın torbası 1400 liraydı. Şu anda 1750 lira.
6 liradan satılan simit girdi maliyetlerinin artmasıyla şimdilerde 7 liraya satılırken poğaçalar ise 7 liradan 8 TL'ye çıktı.
Daha ucuza verelim. Yani vatandaş daha rahat yesin. Yani iki tane alacağına dört tane alsın, beş tane alsın. Ama işte yapacak bir şey yok. Yani bunu ben zam yapmazsam bu sefer ben burayı kapatıp gitmem gerekecek bu sefer. Mecbur kalıyoruz yani bu sefer zam yapmaya.